Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hem eğer çocukları yoksa zevcelerinizin bıraktıklarının yarısı sizindir. Fakat çocukları varsa yapacakları vasiyetten veya borçtan sonra artık bıraktıklarının dörtte biri sizindir. Bununla birlikte eğer sizin çocuğunuz yoksa bıraktığınızın dörtte biri onların hanımlarınızındır. Fakat çocuğunuz varsa bu durumda yapacağınız vasiyetten veya borçtan sonra bıraktığınızın sekizde biri onlarındır. Buna rağmen eğer bir erkek veya bir kadına kendi evladı ve babası olmadığı halde yakın akrabası olarak varis olunur da aynı anneden bir erkek kardeşi veya bir kız kardeşi bulunursa o takdirde onlardan her birine altıda bir düşer. Fakat bundan daha çok iseler o halde varise zarar verici olmadan edilen vasiyetten veya borçtan sonra onlar üçte birde ortaktırlar. Bütün bu miras taksim usulü Allah'tan birer emirdir. Allah ise alim, hakkıyla bilendir, halim, azapta hiç acele etmeyendir. Bunlar Allah'ın hudududur. Artık kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu altlarından nehirler akan cennetlere koyar. Orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Ve işte büyük kurtuluş budur. Kim de Allah'a ve Resulüne isyan eder ve onun hududunu aşarsa Allah onu içinde ebedi olarak kalıcı olduğu bir ateşe koyar ve onun için aşağılayıcı bir azap vardır. Sadakallahu lazim.